15 Temmuz gecesi sokağa çıkan milyonlardan biriydi Murat Kaygusuz. Darbeci hainler bir kolunu aldı ondan. Vatan sevdalısı kahraman gazi o ihanet gecesinde yaşananları anlattı.
Hükümete karşı dedim, askeri bir darbe var dedim. Ben dedim çıkıyorum dedim, o kadar.
Önce vatan dedi, canını ortaya koydu. Bir direniş, bir kahramanlık hikayesi onunki. 53 yaşındaki Murat Kaygusuz 15 Temmuz gecesinde gazi olan kahramanlardan biri.
Burada yaralandık, mağlul olduk. Gaziyim ama bana göre oradaki herkes gazi. Herkes vatanın için, millet için, bayrağı için oraya geldi.
Her zamanki gibi işten çıkıp evine geldi. Türkiye'ye yapılan ihanet girişiminden habersizdi Murat Kaygusuz.
O karanlık gecede canından, sevdiklerinden vazgeçen binlerce insan vardı ve onlardan biri de 53 yaşındaki Murat Kaygusuz. Hain darbe girişimini duyduktan sonra Kadıköy'deki evinden çıktı. O zamanlar Boğaziçi Köprüsü şu anki 15 Temmuz Şehitler Köprüsü'ne gitmek için yola çıktı.
Otobüs dedim Altunizade'ye gidiyor dedim. Köprüye gelmek isteyen varsa gelsin dedim. Millet de tabii geldi. Otobüs bayağı bir doldu. Otobüs bizi Altunizade sapağına kadar götürdü. Çünkü karşıya geçemiyor. Askerler zaten yolu kapatmış, tanklar kapatmış.
O gece uçaklar alçaktan uçuyor, tanklar sokakları kapatıyor. Darbeci askerler sivilleri hedef alıyordu. Ama milyonlarca insan korkmadı, geri adım atmadı.
Polisler işte bize diyor ki gitmeyin diyor, vururlar diyor, ateş edecekler diyor. Ateş emri almışlar diyor. Bağırıyor, dedik ya biz dedik bunlar herhalde, dedik sizin silahınız milahınız var ama belki size ateş ederler ama biz silahsız sivil insanlarız, bize niye ateş etsin kendi askerimiz?
Murat Kaygusuz o gece evde kalmadı. Bayrağı ve milleti için hain darbecilere karşı direnmeye koştu. Koluna isabet eden kurşunla yaralandı. Öyle ki sinirleri kopan kolunu 9 yıldır kullanamıyor.
Gidin dedi buradan, vururuz dedi. Zaten demeye kalmadı. Ben kendimi yerde buldum. Atar damar kopmuş, sinirler kopmuş. Buradan kan devamlı dışarı atıyor. Kolum koptu zannettim önce ama çok yakın yedim yani. 20, 15-20 metreden çok yakından yedim ben mermiyi.
Dört çocuk babası Gazi bir gün bile şikayet etmedi. Kaybettiği kolu için vatanıma feda olsun diyor.
Sadece vatanı, bayrağı ve milleti için ölecek olan tek millet biziz. Başkası değil. Biz bu işi asker olsun, polis olsun, güvenlik gücü olsun. Yani bu işi parayla yapan insanlar da değil. Bu tamamen vatan sevgisiyle alakalı bir şey.
O karanlık gecenin üzerinden yıllar geçti ama yüreğinde ihanet gecesi hala capcanlı duruyor. Köprüden her geçişinde aynı sahneler gözünde canlanıyor.
Şehitler Köprüsü'nden geçerken orada yaralanıp vurulduğum için hep o aklıma geliyor. Yani onu hiç unutamıyorum. Senede bir ya da 1,5 senede bir o günle alakalı bir şeyler, yani rüya mı diyeyim veya kabus mu diyeyim, öyle bir şey görüyorsun.
Murat Kaygusuz vatan ve bayrak için ölümü göze aldı. Hainlerin kurşunlarıyla gazi oldu. Kahraman gazi gençlere çağrıda bulundu.
Bundan sonraki dönemlerde bilinçli ve şuurlu olması lazım. Buna çok dikkat etmeleri lazım. Çok önem vermeleri lazım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.